Kış mevsimi geldi çattı. Vatandaşın da aklı ısınma giderlerinde. Soba ve katı yakıtlı kalorifer kazanı kullanan vatandaşlar odun ve kömür fiyatlarını merak ediyor. İşte bu yılki odun ve kömür fiyatları ve mahrukatçıların genel sorunları için yerine geldik. Bakalım son durum ne?
Doğalgaz kullanımının arttığı kentte Gaziantep Mahrukatçılar Sitesi'ndeki esnaflar beklenen hareketliliğin başlamamasından, korsan satıcıların artmasından ve denetimsiz yardım kömürü dağıtımından şikayetçi. Artan enflasyonla birlikte de vatandaş şu kış gününde kara kara nasıl ısınacağını düşünürken esnaf da satamıyor olmaktan dertli.
Biz hiç kömüre zam yapmadık. Biz geçen sene bu kömürleri 6000-6500'e civarında satıyorduk. Şu anda bizim kömür satış fiyatlarımız yine ithal kömürde 6000-6500 arası. Yani şunu diyeceğim, kömür bayağı uygun. Bu sene vatandaşlarımız kömürü aslında çok da zorlanmadan alabilirler. Yani şöyle bir durum var. Kömürü bizim üyelerimizin olduğu yerlerden almaya çalışsınlar. Çünkü sosyal medyada bazen bu kömürleri kötü niyetle torbalarını değiştirip satan kişiler var. Bunlara karşı çok dikkatli olsunlar. Ucuz alayım diye sonra zehirlenmelere daha yol açacak bir pozisyona gelmesin vatandaşlarımız.
Peki yakacakları sobaya attığımızda nasıl yakmalıyız? Bu zehirlenmelerin önüne nasıl geçebiliriz?
Şimdi ilk başta kaliteli kömür kullanacaklar. Sitemize gelen bütün kömürler denetim noktamıza girer. Gerekirse oradan numune alınır. Numuneden sonra da bu şekilde kömür satışını biz yaparız. Yani bu kaliteli kömürler aldıkları zaman zehirlenme tehlikesi çok küçük bir noktada şey yapar. Kendileri böyle sosyal medyadan herkesin çok rahatça böyle oraya mesaj veya da işte reklam atabildiği bir durum var. Oradan kömürlerini alıp da mağdur olmasınlar. Çünkü orada kayıtsız, işte bu işi yapan insanlar var. Torba değişimi yapan kişiler var. Mesela bu torbaların 6.000 liralık kömür torbasına 3.000 liralık kömür koyarak bunu satan kişiler var. Biz bunlarla mücadele yapıyoruz. Zabıtamızdan da gerektiği zaman destek istiyoruz. Ama siz de biliyorsunuz ki Gaziantep çok büyük bir şehir. İşte yüzlerce köyü var, mahallesi var. Bizim bunların hepsini yetişme şansımız yok. Çok dikkatli olsunlar. Zehirlenmelere yol açabilir çünkü bu kalitesiz kömürler. Sadece odamızın üyesi kişilerden alsınlar kömürlerini. Vallahi maalesef yoğunluğumuz yok. Bu sene satışlarımız gerçekten çok düştü. Bunun nedeni de tabii ilk başta doğalgaz ve sosyal yardımlaşmanın dağıttığı kömürler. Dağıttığı kömürlere tabii karşı değiliz. Ama bunun iyi araştırılması lazım. Gerçekten fakir insanlara verilmesi lazım. Biz yani bu kömürü aldıktan sonra satan birçok kişi tespit ettik. Adamın ihtiyacı yok. Sosyal medyaya vermiş. Ben işte sosyal yardımlaşmadan aldığım kömürü satıyorum diyor adam. Niye satıyor? İhtiyacı yok verelim çünkü bu adama.
Yani adam doğal gaza geçmiş bir adama kömür verildiği olaylar oluyor. Bunların iyi takip edilmesi lazım ve bu kişilere kömür verilmemesi lazım. Çünkü hem devletimiz bu konuda zarara uğruyor. Bunlar tabii ki bayağı bir rakam. Geçen sene 120 bin ton civarındaydı. Ben tahminim bu sene 150 bin ton civarı olacağını öngörüyorum. Bu da çok yüksek bir rakam ki bizim sattığımız kömür zaten geçen sene 110 bin ton civarı falandı. O kadar yüksek bir rakam.
Bu sene doğalgaz ve sosyal yardımlaşmadan dolayı esnaf olarak satışlarımız %50 düştü. Bu düşüş de bizi bayağı etkiliyor. Artık dükkan masraflarını kurtarmıyor. Böyle devam ediyoruz. Nasıl olacak bilmiyoruz yani.
Bu sene şikayetimiz var. Devlet yardım etsin etmesin değil. Ama tespit ederek yardım etmesi daha iyi olur. Doğalgaz çekilen evlere kömür veriyorlar. Şu an yoğunluk yok. Her sene bu zamanlardan nefes alamıyoruz ama bu sene satış yok. Şimdi benim 4 tane sigortalı çalışan işçi var. Şu an gerçekten kaldıramıyoruz yani. Vergiden kaldıramıyoruz. Yani devlet bunu bir an önlemesi lazım. Gidense aynı fiyat yani. Aynı fiyat. Değişen bir şey yok yani.
Valla son durumumuz çok kötü burada. Kaçak kömür çok giriyor. Kükürtü yüksek, sağlıksız kömürler çok giriyor piyasaya. Sağ olsun başkanımız onunla mücadele ediyor ama gerekli şeyleri tam olarak yapamıyorlar. Çok giriyor. Bir de devlet çok dağıtıyor. Burada zaten herhangi alım gücü yani her tarafa dağıtıyor. İhtiyacı olana olmayana her tarafa veriyor devlet. Ondan da havalar da işte böyle. O da bize zararı var. Son durum böyle. Kömür işte biraz azaldı yani maalesef.
Peki kömür fiyatları herhangi bir değişiklik yaptınız mı?
Kömür fiyatları geçen yıla göre bu sene esnafımız da biraz fedakarlık yapıyor. Geçen yıla göre aynı, hemen hemen kömür fiyatları aynı, değişiklik yok yani. Biz yükselecek diye bekliyorduk ama geçen yılla bu yıl aynı yani. Vatandaş dertli hem biz dertliyiz.
Kömürcü esnafı şu an çok zor durumda. Hükümetimizin dağıttığı kömürlerden dolayı birçok esnafımız kapatma noktasına geldi. Şu an evimize ekmek götürmekte bayağı bir zorlanıyoruz. Satışlar yarıdan daha çok aşağıya düştü. Bir an önce derdimize derman bekliyoruz. Şu anda bizim hiç boş durmamamız gerekirken oturup esnaf arkadaşlarla çay kahve içiyoruz.
Kömür odun satamıyoruz. Çünkü Gaziantep'te devletin dağıttığı kömür çok, 150 bin ton kadar bir kömür dağıtıyor. Artı doğalgaza geçiş çok. Şu anda esnaf kan ağlıyor yani biz para kazanamıyoruz şu anda. Kazanamadığımız için de işte idare ediyoruz yani. Bu oduncular sitesi olmaktan çıktı. Hep yabancı sektörler var burada. Yani 19-20 kişi, 25 kişi esnaf olarak, kömürcü olarak kaldık. Fatma Hanım başkanımız da gelmişti buraya. Sağ olsun bize bir yer falan vereceğini söylemiş başkanımıza.
Bize yardımcı olursa seviniriz. Ama şu anda esnaf kan ağlıyor yani. Biz mal satamıyoruz. Yani vergimizi, bağkurumuzu ödeyemiyoruz yani. Şu anda zor durumdayız. İşte yetkililer de bizi duymasını bekliyoruz yani.
Doğalgaza geçildiği için satışlarımız biraz düştü. Bir de burada kaçak korsan kömür işi yapanlar var. İzleyicilerimizden yani bunlara dikkat etmeleri, internette yapılan satışlara dikkat etmelerini istiyorum. Bunlardan kömür almamalarını istiyorum.
Zehirlenmelere karşı falan herhangi bir önlem alınması gerekirse bizlere neler söylersin?
Zehirlenmelere karşı yanan kömürün üstüne kömür atmamalarını istiyorum. Kömür yanıp bittikten sonra tekrardan doldurmaları lazım. Genelde zehirlenmelerin çoğu yanan kömürlerin üstüne kömür atıyorlar yatarken falan. Üstten yakmaları lazım kömürü.